Evet, Da Nang'ın içinde yürüyoruz. Tam merkezdeyiz. O ünlü ejderhalı köprünün dibindeyiz. Oraya doğru ilerliyoruz şu an. Ve burada her hafta sonu saat 9'da bu ejderha ateş püskürtüyormuş. Şu ejderha şeklindeki köprü ateş püskürtüyormuş. Bakalım, bayağı görkemli oluyormuş. İnşallah güzel olur. Ejderhanın yakından acayip bir görüntüsü var ha. Çok ışıldaklı, çok renkli böyle. Zaten renk değiştiriyor her seferinde. Şu an kuyruk tarafındayız daha. Köprü de bayağı uzun ha. Ta ileriye kadar gidiyor. Şöyle görebilirsiniz. Bayağı uzun. Şurası da Da Nang şehri. Ta şu arkalara kadar. Da Nang büyük şehir. Yanılmıyorsam Da Nang Vietnam'ın 3. en büyük şehri ama belli oluyor. Vietnam'ın bu arada biraz Antalya'sı gibi oluyor. Çok turistik, çok renkli bir yer yani.
Ejder'in kafasına geldik.
Ejderhanın gözü yanmaya başlamış. Vallahi bak belli sinirlenmeye başlamış. Bu ateş püskürtecek demedi deme bak. Bak bak. Gözünü bak.
Kalpten.
Birazdan ejderha fışkırtacak ateşi saat 9'da her hafta sonu fışkırtıyormuş. Yani püskürtüyormuş daha doğrusu 9'da cuma, cumartesi, pazar. Biz de onu bekliyoruz. 20 dakika var daha püskürtmesine. Bu arada biz Çin değil Japon üçgeninden aldık şöyle. Şu aldığımız karidesli. Şöyle bir deneyip bakalım dedik nasılmış. Ayşegül tatacak şimdi.
Sushi olduğu için güzel.
Güzel mi? Vay be, Ayşegül bir şey beğendi.
Ama sushi, bildiğin sushi. O yüzden güzel yani. Sushi'yi seviyorum ben ya. Sevdiğim için güzel.
Şu an püskürtmek üzere ejderha. Vakit geldi. Bu arada burada aşırı insan var. Herkes toplandı valla. Demek ki herkes bu anı bekliyor. Ve ejderha tüm kızgınlığıyla püskürtüyor ateşine. Da Nang'dan ejderha dilinde selamlar. Siz çok yandınız, şimdi sizi ıslatalım diyorlar. Millet vallahi manyak, ıslanmak istiyor millet. Adamlar şımşırık oldular vallahi. Şu Vietnam arabaları çok hoşuma gitti vallahi. VinFast. Aşırı yakışıklı yapmışlar arabaya ya. Şunu bakın. Bayağı hoşuma gitti ya. Vallahi bizim aynı Mercedes BMW'ler gibi. Çok güzel duruyor araba. Helal olsun şu Vietnamlılara ha.
Allah'ınızı dininizi severseniz böyle etek mi olurmuş ya? Şu eteğe bakın ya, vallahi arkadan açmalı. Sanki bir şeyleri davet ediyormuş gibi.
No, no, no.
<laughs>
Kadını. Hello. Hello. Hello.
Adamların evi böyle ön bahçeleri oluyor ufacık. Motorlarını oraya koyuyorlar. Sonra arkada da hemen salonları oluyor şöyle şu şekilde.
Böyle salonu.
Bu kadar yani.
Sokak burası yani.
Salon direkt genelde sokağa bakıyor. Sokağa bakarak bu bak yatak mesela hemen şurada.
Hello.
Bak şu şekilde küçücük bir bahçe gibi bir yerler oluyor. Bak direkt bakıyor dışarıya salon.
Burası masaj yeri.
Motorları da evin içine sokuyorlar çoğu zaman.
Burası biraz lüks yeri gibi.
Adam salonun ortasını motorunu koyuyor mesela. Hello.
Hello. Hello. Hello.
Vallahi benim burada anlamadığım bir şey var. Vietnam, Tayland falan bu tür ülkelerde. Adamların bazıları sokakta uyuyor. Resmen sokakta uyuyorlar. Bu seste, bu gürültüde nasıl uyuyabiliyorlar? Benim aklım almıyor. Gerçekten almıyor. Şunu bakın mesela. Ve şu trafiği bakın. Hani bu gürültüde nasıl uyuyabiliyorlar? Aklım hayalim almıyor gerçekten. Ben uyuyamam. Mümkün değil yani. Hani dua okudukları saate denk gelmiş.
Monk bana gelebilirsiniz dedi.
Ayşegül'ün yemeği ve kenara aktardıkları.
Durumda.
Yani yemek istemedi.
<laughs>
Adama o kadar anlatıyorum. Şu olmasın, bu olmasın, şu olmasın, bu olmasın. Adamlar da zor durumda kalıyor, ben de zor durumda kalıyorum. Ama yine de
En çok ben zor durumda kalıyorum. <laughs>
Bir türlü beğendiremiyoruz hanımı.
O kadar.
Bir türlü beğendiremiyoruz. Yine de ayıklayı ayıklayı bitiremiyor.
Bakın o kadar dedim dedim yumurta içine bir de yumurta koymuşlar. Yağlı yağlı. Nasıl yiyebilirim ki ben bunu? İçim almıyor. Ama bakın etini yedim yine de bak. Etini yiyorum yani.
Şeyinden yedim mi, karidesinden.
Karidesini daha denemedim. <laughs> Sıra ona geldi.
O da muamma.
Neden? Onlar da pişirsin o zaman. Suç bende mi yani? Pişirmiyorlar. Çiğ çiğ içine koyuyorlar. Bir görsün biraz kokuyor ya. Pis kokuyor. Ve şu yeşillik pırasa. Bildiğiniz pırasa ya da sarımsak. Onun tazesi kokuyor. Ben de yiyemiyorum. Suç benim değil. <laughs> Suç hep Barış'ın. <laughs>
Şu salata var ya. Salata güzel ama içinde bir yaprak var. Resmen rakı kokuyor. Resmen rakı yani. Acayip bir şey. Ben de bu arada yemeğimi bekliyorum. Adamı dedim sana güveniyorum. İstediğinden getir bana dedim. Bakalım ne gelecek karşıma. Ben de bilmiyorum. Bekliyorum daha.
Güvendiğin dağlara kar yağmasın da. <laughs>
Geliyor galiba yemeğim.
Abi geçici.
Bekliyorum. Evet. Benim mi? Yok, benim değilmiş.
Benim çektiğim bütün fotoğraflarım çok güzel oldu. Ay başka kadınlar yaptı diye. Güzel gözüküyor bayağı.
Benim yemek de geldi. Gerçekten güzel gözüküyor. Kesin güzeldir. Bir tanesini al bakalım, tat bakalım bebişim.
Saldırırım seninkine o zaman. <laughs> Şu etinden bir tane
Zaten Ayşegül beğenirse kesinlikle güzeldir.
bakalım. Et yumuşak gibi gözüküyor. Şunun tadını bilmiyorum. Şekerli mi acaba? Şekerli.
Değildir ya.
Şekerli şekerli.
Bu arada inek eti.
Şeker var.
Şekerli mi?
Al bu sen.
Zaten uzakdoğulular şekersiz bir şey yemiyor kolay kolay.
Ama yumuşacık. Yumuşacık.
Kesin kesin güzeldir. Ben de şöyle alıyorum. Şöyle.
Yumuşacık.
Şöyle alıyorum. Resmen insanın ağzında eriyor. Ha? Güzelmiş yani. Vietnam'a gelirseniz bu yemeği tavsiye ederim size. Gerçekten süper.
Vallahi kadını git diyorum gitmiyor bir türlü ya. Burada bir yapıştıkları zaman sizi bırakmıyorlar ya. Orada kadın motorun üstünde. Hala gitmiyor ya. Peşimi takıldı. Şu an şeye gidiyoruz. Mermer Dağı'nı gidiyoruz da. Orayı gezeceğiz ve kadın geldi yanımıza diyor Mermer Dağı oradan, burası değil falan. Kadın diyorum tamam biz sonra gideceğiz orayı gezeceğiz ama bir türlü gitmiyor peşimden. Şurayı gezmeyi karar verdik de şurada güzel heykeller falan filan var. Burası herhalde heykel yapan bir dükkan gibi bir yer. Çok hoşumuz gitti, o yüzden durduk. Ama kadın bırakmıyor bize. Neyse bir şurayı bir gezip bir göz atalım. Baya güzel gözüküyor. Şu göbekli Buddha. Bunu her tarafta buluyoruz değil mi Bebşigo?
Benim vurasım geliyor mu?
Şurada da var bir tane göbekli. Şu Ho Chi Minh. Ho Chi Minh Vietnam'ın komünist kurucusu oluyor. Zaten onun adında bir şehir var burada. Ho Chi Minh diye. Eski adıyla Saigon. Güzelmiş burası ha. Heykelci. Bayağı iyiymiş yani. Eğer Vietnam'da falan yaşıyorsanız herhalde bence iyi bir dükkan burası. Çünkü güzel heykelleri var ve tonlu var yani. Her taraf heykel. Her taraf. Dev heykeller falan var ve çeşit çeşit.
Götüreceğim de. Değil mi?
Çok güzel değil mi? Eminim çok pahalı değildir burada.
Fark ettireceğim.
Vietnam'ın bozkurtlarını buldum. <laughs> Bu heykellerin hepsi mermer taşından yapılma. Hepsi. Şu ileride mermer dağı var. Hepsinin malzemesi oradan gelmeymiş. Yani güzel bir şey yani. Ve pahalı, fiyatlarını da sorduk da bayağı pahalı yani. Vallahi bakkal çok iyiymiş değil mi? Güzel bayağı bakkal. Küçük bir bakkal bulduk. Karnımız acıkır gibi oldu da sabah. Şurayı daldık. Çok iyi ya. Hatta aldıklarımızı burada oturup yiyoruz da önümüze şunu getirdiler hediye olarak. Bayağı iyiler yani. Adam evini bakkala çevirmiş ya. Gösterebilirim şöyle.
Şöyle. Şurada ürünlerini satıyor. Az şurada salonu yani. Salonu şurada yaşıyorlar. Şurada da 3-5 ürün satıyorlar yani.
Kavga etmiyor bunlar ha. Konuşuyorlar. <laughs>
Bunların konuşma şekli öyle. Kavga etmiyorlar.
Kavga etmiyor. <laughs> Bağırma.
Şimdi şuradan Bepşi yandın.
Yandım yandım.
Yine merdiven, yine merdiven.
Buralarda vallahi.
Yine tepelere çıkacaksın.
Bir de basamaklar benim boyum kadar var yani atladığım şeyler.
<laughs>
O yüzden zorlanıyorum. Bayağı bir uzun. Dik.
Mermer Dağı'na doğru çıkıyoruz.
Aman aman kaç buranın Pandora'nın Pandora'nın. <laughs> Bayrağın olduğu yer.
Bayağı iyiymiş bu Mermer Dağı. Ha. Gerçekten çok güzel yerler var. Huzurlu yerler var böyle. Müzikler de çok güzel. Gelebiliyorsun değil mi Bepşigo?
Gelem gelmeyem diye düşünüyorum. Gelmemde daha çıkışı var.
Tek sorun aşırı merdiven var.
Çıkışı var bir de.
Bitmek bilmiyor.
Ben burada bekleyeyim seni.
Sizi ambiyansı şöyle bir baş başa bırakalım. Hello.
Çayları burada yapıyorlar. Kaynayan suyun içinde. <laughs>
We make tea. Here, tea, here, yeah. And can we take tea? Yes. Yes. Şurada çay yapıyorlar. Eski usulden çay yapıyorlar şunun içinde. Monklar falan yapıyor çayı. Az sonra onu deneyelim. Yani çok iyi, bayağı çok iyi. Eğer gün gelir de Da Nang'a gelirseniz Mermer Dağı'nı gelmeyi unutmayın. Çok iyi. Sonunda coconut'ımızı da aldık, coconut suyumuzu.
Coconut suyu.
İçiyoruz vallahi burada dinlenmek için. Vietnam'a geldiğimizden beri hatta ilk coconut'ım bu. Diğer taraflar soğuk olduğundan hiç canım istemiyordu. Şimdi bu Da Nang'dan itibaren hava ısınmaya başladı. Yani sıcaklar iyice belli etmeye başladı kendine. Coconut suyu da doğal olarak iyi gidiyor bayağı yani.
Cadı.
Hello, are you?
My thanks, thank you.
Oradan.
Do you survey name?
Ayşegül. Seninki? Seninki ne?
No. No.
No?
Arkadaşlar gerçekten dehşet bir yere geldik ya. Böyle güzellik az görmüşümdür hayatımda. Bu mermer dağın tepesinde öyle bir yere geldik ki şu arkamda zaten görebilirsiniz heykeli. Şu bir kadın Buddha heykeli var. Bir de sizi bir yer göstereceğim şimdi. Çok acayip bir yer.
Không thấy à, không thấy ở đây được. Rồi.
To the right.
Rồi gì mà
Adamlar dağın içine tapınak yapmışlar ya. İçeriye şöyle tapınak yapmışlar. Şöyle bir Buddha yapmışlar, dev bir Buddha. Görebilirsiniz şu arkada. Hani şuradan da ışık geliyor. Işık da tapınağın üstünü vuruyor üzerine. Dehşet bir şey ya. Adamlar neler yapmışlar ya. Hani böyle bir şey ben hayatımda az görmüşümdür. Gerçekten adamlara helal olsun yani. Hoşuma gitti bayağı. Merhaba arkadaşlar, bu videoyu izlediğiniz için sizlere teşekkür ederim. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki bölümlerde görüşürüz. Ciao.